Başladı. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz. Ben önceden buraları biraz kasmıştım. Önceki videolardan görebilirsiniz. Böyle kendi evimin önüne bir tane saçma bir şey yapmıştım. Şimdi burada görmeyenler bir görsün, gizli odamız var. Burada da böyle bir evimiz var gördüğünüz gibi. Burada koyun falan var. Şimdi arkadaşlar 53. gün oldu. Saydım. Bir kağıda yazıyorum. 53. gün oldu. Şimdi hala 53. gündeyiz. Biz bunu 100 yapmaya çalışıyoruz. Acayip fazla kasıldım. Siz bunlara bakmayın. Evde acayip fazla sandığım var ve neredeyse hepsi dolmuş. Şimdi demircileri falan kastık. Böyle bir Nether portalı açabiliriz belki. Nether'dan da şeye gidebiliriz. Nether'a. Arkadaşlar ne yaptım tabii obsidyenleri. Arkadaşlar şöyle kule gibi bir şey görüyorsunuz. Böyle toprak, ağaç falan. Ha, o benim evim. Allah, düştük. Biraz ekmek yiyelim. Şimdi böyle alalım. Biraz da altın piglinlere veririz. Hoppa. İnelim. İnşallah ölmeyiz arkadaşlar. Haydi bismillah. Kardeşim de bana oradan sesleniyor. Nether'a gittim gittim diyor. Göster Roza bakayım.
Abi Nether'a gittin mi dedim ben.
Tamam öyle olsun hadi.
İnşallah demir kazmam yanımdadır dedim ve yanımda. Haha. Birisi bana mı vurdu? Ağlayan ops. Hayır. Hayır. Ya ne yapıyorum ben ya? Şöyle alalım hızlıca kumumuzu. Doğru bir. Arkadaşlar akşam oluyor, ben geri gideyim.
Yarın devam ederiz.
Hayır. Git. Allah Allah. Git diyor. Haydi bismillah. Şimdi bir de bunlarla güreşeceğiz. Şanslıyız, önümüze zombi creeper çıkmadı. Vallahi arkadaşlar hiç cana mana bakmıyorum. Deli dana gibi koşuyorum. Hızlıca bir bakalım köye. Hoppa. Hızlıca ocağa girelim.
Arkadaşlar, önceden yaptığım gizli odaya geldim. Buradan gideceğim. Kıl payı kurtulduk arkadaşlar. Kıl payı. Orada ölüyorduk az kala ama. Şu elindeki inşallah kürek düşer. Oho, üçüncü de geldi. Biz ne yapacağız? Redstone tozu. Kral, ben bir uyuyacağım ya. Bakabilir miyim arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Ne yaşıyorlar orada?
Huhu. Zombilerden hayatımda hiç bu kadar kasmamıştım arkadaşlar. Bakalım be neler vermişler. Oo, güzel kullanılmış. Güzel kullanılmış bir kask. Demir kürek. Oho. Aa, bizim kask yoktu değil mi? Evet arkadaşlar. Böyle bir tane şey yapalım. Hoppa, bunu kapatalım. Şimdi hızlıca bir Nether portalı yapmayı deneyeceğim. Tamam. Arkadaşlar bunun devamı part 2'de gelecek. Hadi görüşürüz.